İbrahim suresinin kırk dördüncü ayetinde Cenab-ı Hak şöyle buyurmuştu. Dedi ki yani bir güne karşı insanlar uyar ki o gün geldiğinde bu zalimlik yapmış olanlar, yani imanlarını aslında bir manada zulüm karıştırmış olanlar, şirk günahını işlemiş olanlar şöyle diyecekler. Ya Rabbi işte bize kısa bir süre kadar da bir müsaade etsen de biz senin davetine artık olumlu bir karşılık versek ve senin elçilerine uysak artık. Böyle bir müsaade ver, bir gidelim gelelim, bak biz on numara insan olacağız diye. E artık yani ölüm gelmiş, mahşer olmuş, orada gerçekleri görmeyeceksin de ne yapacaksın zaten? Yani başka çaren yoktu ama artık iş işten geçmiş oluyor. Şimdi bununla ilgili birkaç benzer ayet okumak istiyorum. Bu pişmanlık aslında e, Mü'minun suresinde doksan dokuz ve devamı ayetlerde de anlaşıldığı gibi ölümle birlikte başlıyor aslında. Ölüm anında her şey zaten belli oluyor. Orada da benzer sahne yaşanacak. Cenab-ı Hak buyuruyor ki orada Hatta izâ câe ahadumul mevt. Onlardan birine, kafirlerden birine ölüm gelip çattığında şöyle diyecekler. Kale Rabbirci'un. Ya Rabbi ne olur beni geri çevirin. Ne olur. Ne olacak? Niye geri çevir beni? Lealli a'melu salihan fîmâ teraktu. Biraz önce bu terk ettiğim dünyada artık salih ameller işleyeyim ya Rabbi. Ne olur beni geri çevir. Bak da orada belli oldu zaten. Çünkü ölüm anını anlatan ayetlerde ölüm zorluğu kafirler için öyle bir e, detaylarıyla anlatılıyor ki yani bunların ne çektiğini Allah muhafaza bir onlar bilecek. E orada belli zaten. Ruhunu çıkarırken ne olarak, kafir olarak, mümin olarak belli. E bunlar işi anladı. Ya Rabbi diyorlar, yalvarıyorlar. Lütfen birazcık müsaade, hemen gidelim. Bak iyi insan olacağız. Namazımızı kılacağız, dediklerini yapacağız, haramlarından kaçınacağız falan. Kella diyor Allah, hayır. İnneha kelimetun huve kailuha. Bu artık her birinin mutlaka söyleyeceği bir sözdür. Ama ve min veraihim berzahun ila yevmi yub'athun. Artık onların önünde yeniden dirilecekleri güne kadar engel var. Yok artık, geri dönemezler. Mümkünatı yok. O olay artık bitti. Bir ayeti kerime daha okumak istiyorum. O da Secde suresinde. otuz ikinci sure Secde suresi. Onun on ikinci ayeti. Orada da Cenab-ı Hak diyor ki وَلَوْ تَرَى اِذِ الْمُجْرِمُونَ نَاكِسُوا رُؤُوسِهِمْ عِنْدَ رَبِّهِمْ. Suçluların Rablerinin huzurunda başlarını eğerek Şöyle dedikleri hallerini bir görsen. Ne diyecekler? Rabbena, ey Rabbimiz diyecekler. Ebsarna ve semi'na. Ya Rabbi, artık biz her şeyin farkına vardık. Bütün gerçekleri gördük. Duyulması gereken ne varsa duyduk artık. Her şey ayan beyan ortada, gözümüzde, kulağımızda şahidiz biz her şeye. Ferci'na. Ya Rabbi bizi geri çevirsen. Niye? Na'mel salihan inna muqinun. Bizi geri çevir de artık salih ameller işleyelim. Çünkü her şeyin biz kesin farkına vardık burada. Vardın da Allah bunu önceden söylediğinde sen bunu anlayacaktın. Orada artık sen ölümde zaten kafir olarak can vermişsin. Kafir olarak dirilmişsin. Cehennemle yüz yüze gelmişsin. Ya orada anlamayacaksın da zaten ne yapacaksın? Başka çaren zaten yok. Tabii ki her şeyi gördün. Ama Cenab-ı Hakk'ın istediği bununla yüz yüze gelmeden önce bu dediklerini yapmandı. Salih amel işlemendi. Mesela yine bununla ilgili bir ayet-i kerime En'am suresi yirmi yedinci ayetinde diyor ki Cenab-ı Hak velev tera iz vukifu alen-nar. O kafirlerin, işte o suçluların ateşin önünde durdurulduklarını bir görsen. Yani yaşanacak bu olay. Allah Resulullah'ın şahsında herkese söylüyor. Yani bir düşün, bir görsen ne olacak? Fekalu diyecekler ki ya leytena nuraddu. Ah keşke bir imkan olsa da geri döndürülsek dünyaya. Ve la nükezzibe bi ayati rabbina. Ha, bu sefer işte Rabbimizin ayetleri karşısında yalana sarılmayacağız. Ya öyle bir imkan olsa da sarılmasak artık. Ve nekûne minel müminin, ve biz de müminlerden olsak. Keşke böyle olsa. Bakın öyle bir şey ki hani yalan ağızlarına öyle bir yuva yapmış ki bunların. Cenab-ı Hak diyor ki hani tabiri caizse inandınız mı? Ya gerçekten onlara o fırsatı versem dönseler salih amel işlerler mi? Mümin olurlar mı? Kim biliyor onların içini? Cenab-ı Hak biliyor sadece. Diyor ki bak bel beda lehum ma kanu yukhfuna min kablu. Hayır diyor, onların daha önce gizledikleri şey, yani imanları, bastırdıkları o iman şimdi açığa çıktı. Ama diyor velev ruddu, bir imkan olsa da gerçekten dedikleri gibi geriye döndürülecek olsalar le'adu limanuhu anhu. Kesinlikle yasaklandıkları şeye bir daha geri dönerler diyor bunlar. Kesinlikle dönerler. Niye? Ve innehum lekâzibun. Çünkü onlar kesinlikle yalancıdırlar diyor. Yani Cenab-ı Hakk'ın huzuruna gelmişler, hala yalan söylüyorlar. Yani istedikleri ya Rabbi vallahi şöyle yapacağız böyle yapacağız, yeter ki dünyaya geri dönebilsinler. Dönse diyor Allah yine yapmayacaklar.
Niye? Çünkü hani meşhur bir söz var ya, hadis olarak da naklediliyor. Nasıl yaşarsan öyle ölürsün. Nasıl ölürsen öyle dirilirsin. Yalancı olarak yaşamış, yalancı olarak dirilmiş adam zaten. Hayatı böyle. Dolayısıyla yeniden dirildikten sonraki fıtratı da değişmiyor. Hala yalan. Haşa Cenab-ı Hakk'ı kandıracağını düşünüyor. Ama bu son pişmanlık kişiye fayda veriyor mu? Vermiyor işte. Peki bunlar kafirler. Şimdi birçok daha ayet var. Okuyabiliriz yani birçok ayeti. Bizim mealde bakabilirsiniz. Mesela Mü'min Araf suresi elli üçüncü ayet var. Fatır suresinin otuz altıncı ayeti var. Zümer suresinin elli sekizinci ayeti var. Mesela orada diyor ki اَوْ تَقُولَ حِينَ تَرَى الْعَذَابِ. Azabı gördüğü sırada o günahkarlar şöyle derler. Lev enne li kerreten. Bir kere daha şansım olsa keşke. Bir kerecik daha. Ne olacak? Fe ekûne minel muhsinin. O zaman kesinlikle ben güzel davranan kullardan olurum. Bak kesin böyle. Ona ne denecek? Bela. Hayır. Kad caetke ayati. Bizim ayetlerimiz sana geldi. Geldi. Sen ayetlerimizi gördün. Onları duydun. Onları işittin. Anladın. Ama fekezzebte biha. O ayetlerimiz karşısında sen yalana sarıldın. Vestekberte. Büyüklendin, kibirlendin, sen ayetlere uymaya yediremedin kendine. Bu devirde bu ayetler <laughs> yani ben mi ya, olacak iş mi yani bunlar? Böyle dedin ve künte minel kafirin, ve kafirlerden oldun sen. Yani bakın ayet var, biliyor, görüyor ama perdeliyor. Diyoruz ya kafirlik budur diyor, örtüyor. Böyle olacak diyor. Olmaz, öbür tarafa gitsen de olmaz. Peki hep kafirlerle ilgili ayet. Bir de müminlerle ilgili bir ayet okuyalım. Bakalım ki yani biz müminler içinde bir pişmanlık olabilecek mi? Olabilecek maalesef. Allah Teala Münafıkun suresinin onuncu ayetinde, dokuzuncu ayetinde Müslümanlara ya eyyühellezine amenu diyerek ey iman edenler diyor. Mallarınız, çocuklarınız sizi Allah'ın zikrinden, kitabından sakın alıkoymasın. Ne olur böyle olursa? Böyle olursa siz kendiniz hüsrana uğrarsınız. Peki ne, ne olsun? Ne yapın? Ve enfiku mimma razaknakum. Bizim size rızık olarak verdiklerimizden infak edin. Hayra harcayın. Ne zaman? Min kabli en ye'tiye ahadekumul mevt. Biz sizden birine ölüm gelip çatmadan önce. Yani ölmeden önce bunu yapın. Hayattayken yapın. Ama bizde en çok yaygın anlayış nedir?
Evladım ben öldükten sonra malımı şuraya verin, buraya verin. Niye öldükten sonra ya? Hayattayken yapsana bunu sağlamken. Mal evladına kaldıktan sonra onun malı artık. Niye o versin ki kendine kalan miras, hak değil mi? Hak. O adamın malı artık babadan kalmış. Niye gidip camiye şuraya buraya fakire fukaraya verecek kendi malını? Sen vereceksen vereceksin. Hayattayken. İşte diyor ki Allah bunu yapın. Öyle yapın ki feyekule, sonra yarın öbür gün şöyle der o ölen kişi. Siz her biriniz. Levla ehharteni ila ecelin karib. Ya Rabbi azıcık bir süre daha lütfen. Azıcık bir süre daha bize bir imkan ver. Süre tanı da fees saddaka, bak sadaka vereyim. Bunu Müslüman söylüyor. Vermem gerekeni vermedim hayattayken. Şimdi ya Rabbi bir süre ver. O sadakamı vereyim de ve ekün mines salihin. Ben de salihlerden, iyi kimselerden olayım. Bak bunu Müslümanlar diyecek. Hangi Müslüman? Malını harcamayan, hep ölümden sonraya evlatlara bırakanlar. Siz yapın, ben öldükten sonra çeşme mutlaka olsun. Hayır, Resulullah ne diyor? Hangi sadaka iyi olması gereken? Hayattayken, sapa, sağ, sapa sağlamken, üç kuruş vermeye cebinden korkar bir haldeyken verebildiğin sadaka sadakadır. Değil mi? En güzel kazandığın zaman da verebiliyor musun sen onu? O zaman o gerçek bir mana ifade eder. Yoksa yarın öbür gün bunu yapmayan herkes bu pişmanlığı yaşayacak. O yüzden o son pişmanlık fayda vermez. Bunu unutmayalım. Kafire de vermeyecek, Müslümana da. Müslüman peki niye şey yapacak? Neyin ızdırabını çekecek? Bak diyor ki veremeyip iyi kimselerden olamadığı için işte. Çünkü cennetteki dereceler Cenab-ı Hak buyuruyor velel ahiretu ekberu derecatin ve ekberu tafdila. Dünyada bile diyor insanlar farklı farklı ya. Kimisi zengin, kimisi fakir, şu bu dereceleri farklı. Cennette, ahirette bu dereceler çok daha fazla olacak, belirgin. E cennete giriyorsun, bir bakıyorsun ki yani öbürü almış bin birim senden fazla, sen bir tanecik anca alabilmişsin. Niye? İşte bu eksiklikten dolayı. E o gün diyeceksin ki ya Rabbi bir beş dakika, on dakika, niye? Tekrar o malıma kavuşayım, ben vereyim. Oğullarım, çok torunlarım falan değil. Ben vereyim malımı ki ben de iyilerden olayım, bu makama ben de erişeyim. Dolayısıyla bu e, ayetler evet bazıları kafirlerle ilgili ama okuduğumuz ayetler de Müslümanlarla ilgili. Ama her ne yapılıyorsa bizimle ilgili, dünyada yapacaklarımızda. Ölüm gelip çattıktan itibaren geri dönüş yok.